Siroz hastalığının nedenleri, belirtileri, tedavisi ve bakımı hakkında konuşacak olursak, siroz hastalığı karaciğerin skarlaşmasıyla karakterize bir hastalıktır. Siroz hastalığının nedenlerinde kistik fibrosis, alkol bağımlılığı ve kronik hepatitler yer almaktadır. Karaciğer, amonyağın vücuttan atıldığı, ilaç mekanizmasının kontrol edildiği, glikojenin depolandığı ve albüminin, safranın ve pıhtılaşma faktörlerinin üretildiği bir organdır. Albümin vücutta ilaçların transferini sağlayan, suyu tutan ve kalsiyumu bağlayan bir maddedir. Safra özellikle kolesterolün ve bilirubinin vücuttan atılımını sağlar. Safranın eksikliğinde vücutta sarılık dediğimiz belirti ortaya çıkar. Burada ciltte sarılık ve gözlerde sarılıkla kendini gösterir. Gözlerde bu beyaz kısmında sarılaşmaya sklera adı verilir. Karaciğer hasarlarında pıhtılaşma faktörü etkileneceği için ciddi pıhtılaşma problemlerine yol açar bu durum ve ciddi kanamalarla kendini gösterir. Dolayısıyla siroz hastalığında ciddi kanamalar düşünülebilmektedir. Sirozun 5 tane çok önemli belirtisi vardır. Bunların ilki sarılıktır ki sarılık kırmızı kan hücrelerinin ölümü sonucu vücutta oluşan bilirubinin vücuttan atılamamasıyla karakterize ciltteki sararmayla karşımıza çıkmaktayken ikinci belirti olarak ise portal hipertansiyon. Portal hipertansiyona baktığımızda portal ven basıncı artar ve karaciğer ciddi bir şekilde sertleşir ve sıvı abdomen bölge yani karın bölgesine akar ve buna biz asites deriz. Bunun yanı sıra aynı şekilde karaciğerde de bir sertleşme olur. Bu da yine aynı şekilde kendini asites dediğimiz karnın şişmesiyle karakterize olarak bize kendini gösterir. Yani özellikle sirozda biz şiş bir karın görmekteyiz. Ölümcül bir belirtiye baktığımız zaman özefagusun varisleşmesi olarak karşımıza çıkar ki burada yine vücut sıvısının artmasına bağlı olarak özefagusta biz aslında bir şişme görürüz ve bu şişme eğer patlarsa solunum sıkıntısına girer hasta ve ölümcül bir sonuçlar doğurur. Bunun yanı sıra hepatik ensefalopati vardır ki burada aslında vücuttaki bu amonyağın atılamamasıyla karakterize olarak beynin hasarıyla karşımıza çıkan bilişsel bozukluklar, algı bozuklukları biz yine sirozun belirtileri arasında görebilmekteyiz.